Ya karnım var ya, nasıl kurt gibi acıktım arkadaş ya. Bakalım var mı bir şey? Salam var. Peynir. Tabii ki biber. Yine peynir. Anam. Ulan. Ulan. Ulan ulan. Hele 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 hele. Evet. Asıl erzak kutumuza geldik. En önemli yer burası. Bakalım ne var. Ulan turşu yiyip yatsam sabaha kadar kudurur muyum acaba? Olmaz. Başka ne var? Başka... Heh, hıyar turşusu. Bu da olmaz, kesmez. Pul biber. Heh, ekmeğin arasına pul biber döküp yiyeyim. Ula biberin güzelliğine bak, sanat eseri gibi arkadaş ya. Kafamı içine sokasım var, hele bak ya. <laughs> Oh. Hele filibelerime bakayım. Aslanım benim be. Hele bak bak, makinalı tüfek mermisi gibi şerefsizim ya. Hele bak bak. Benim öbür biberlerim nerede ulan? Hele hele. Hele buldum, bak bak bak. Hele bak. Ulan az kalmış. Söyleyeyim buna takviye yapsınlar. Şimdi kendime güzel bir sandviç yapayım. Evet, ekmek. Bu gece son. Yarın kesin diyet. <coughs> Bu ne oğlum? Ekmeğe bak, yemyeşil kurbağa gibi olmuş. Soppa gibi, vallahi bununla savaşa gidilir ya. Ulan her şeyi aldık, ekmek almayı unuttuk, görüyor musun? Tövbe yarabbi ya. Ya ben şimdi ekmek nereden bulacağım? Her yer kapanmıştır bu saate, telefona da getirtemeyiz. Hele bak ya, görüyor musun? Ortada kaldık zivil gibi. Hay Allah.
Bu yere düşmüş de yarın bunu bir ara monte ettirmek lazım. Buyurun.
Teşekkür ederim.
Rica ederim. İyi akşamlar.
Yavuz Bey. Gecenin bu saatinde bu sepeti vermek için mi çaldınız kapımı?
Sepet? Ha, ekmek. Ben ekmek isteyecektim sizden aslında ya. Yani fazla varsa.
Tamam, hemen getiriyorum.
Ulan. Ne haber ulan pisi pisi? Ulan sen Allah'ın nankör hayvanı ya. İnsanca, kardeşçe el uzatmaya bile gelmiyor. Adı üstünde nankör kedi.
Paspas merhaba mı diyorsun Yavuz amcana?
Amca? He, abi yani. <laughs>
Çok tatlı değil mi?
Ya çok tatlı, çok sevimli bir hayvan.
Bu yeter mi size?
Oo çok bile. Bu saatte ben aslında yemem. Yani forma dikkat eden bir kişiyim. Ama uzun yoldan geldik ya, uçakta stres falan bir şey yemedik tabii.
Ne stresi?
Ne stresi? Aa, genel yani. Uçak, hava boşluğu falan. <laughs> Yani benim birden içim ezildi böyle hani küçük kanepeler şeklinde biraz atıştırayım dedim. Size lazımsa ben yarısını kopartıp verebilirim.
Yok, hiç gerek yok.
Peki. Sağ olun.
Yolculuğunuz nasıl geçti?
Vallahi sağ salim gittik geldik işte.
Bu arada başınız sağ olsun.
Sağ olun. Sağ olun.
Kızınız da çok tatlıymış.
Hı, ya. Benim merhumeden olma kızımmış. Yani benim de haberim yoktu. Allah işte bir yerden alıyor, bir yerden de veriyor. Yani gibi bir şey oldu. Neyse ben gece vakti sizi daha fazla kapının önünde böyle tutmayayım. Ekmek için teşekkürler.
Bir şey değil, iyi geceler.
Sağ olun size de.
Ha Yavuz Bey. Yavuz Bey?
Bir dakika. Ulan dişime takıldı arkadaş. Buyurun.
Yarın sabah erkenden durum değerlendirme toplantısı yapacağız. Lütfen geç kalmayın. Mesai saatinde masanızda olun.
Tabii. Yani baş üstüne. Mesai saatinde lütfen masanızda olun. Gıcık ya, gıcık. Bir de kedi, kedi de iğrenç. İğrenç, kedi desen değil.